Arkadaşlar bugün videoma hoş geldiniz. Şimdi LOL bebek açacağız. Kendim yaptım. Böyle çok görüyordum. İnsanlar çok yapıyor. Evet, şimdi cırdımızı açalım. Ben cırdı yaptım ama gene bir makas yardımıyla şuradan böyle iyi sıkılması için. Bakın burada bir paketimiz var. Kenarları şey yapıyorum ki başka videolarda kullanabiliriz. Mesela başka LOL bebekle ilgili bir şey yapıyoruz. Böyle kızımızın şeyi çıktı. Buradan nasıl açacağım bilmiyorum. Cırtlarında açarsam şey olmayacak. Bakın cırtladı ama ondan sonrası bitti. Paketler var. Acaba ne paketler olabilir? Şimdi böyle biraz toparlanalım. Yine. Tamam. Şunu açalım ilk. Paketlerimizi açalım. Bunda ayakkabı vardı. Evet, düşündüğüm gibi ayakkabılar. Acaba hangi kız olabilir? Göstereceğim hangi kız yaptığımızı. Kalem kutumdan yaptık bakarak. Şimdi biraz açalım. Makas yardımıyla şuradan keselim. İnşallah yırtmamışızdır. Evet. Bir tane şey çıktı, böyle yakından göstereyim. Herkes kağıttan yapıyordu. Ben böyle kendim yapmak için yani cırtla şey yapayım. Neyse. Bakın bu da kalple ve yıldızla alakalar ne olabilir? Evet. İşte buraya geldik. Ben burada olmadığı için büyük kızımızı böyle yaptım. Bu hangi paket olabilir? Bakın LOL yazmıyor diğer paketlerde. Yazıyordu ama bunda yazmıyor. Acaba ne olabilir? Evet, hayvan köpek. Böyle. Ben bunu bir tane şey almıştım. Bakın burada böyle şeyimiz. Şimdi bebeğimizi açmaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben bunu böyle katladığım için böyle de yapabilirdim ama şey olmadığı için, kap biraz büyük olmadığı için Evet. Aa, acaba ne olabilir? Bakın böyle şey yaptım. Ve şimdi hangi kızımız olduğunu göstereceğim. Buradaki kızlardan bir tanesini bunu yaptım ben. İsmini bilmiyorum. Belki yorumlarda siz bana yazarsınız. Bakın bunun paketinde de üstünü yapıştırıcıyla şey yapalım. Şimdi kollarını açalım bakın. İlk başta o zaman bundan başlıyoruz. Bir dakika. Şimdi ilk başta yapıştırıcımızın ucunu açalım. Böyle ben yapıştırmak istedim. Ve yapıştırdım. Pek bu kolu olmamış ama neyse. Şimdi pantolon şöyle. Pantolonunu giydireceğiz. Belki başka bir gün başka bir kız yaparım. Bunun için bayağı bir zor uğraştım. Bakın arkadaşlar, beyaz bir üstü var. Şimdi köpeşine daha ayakkabılarını giydirmedik. Ayakkabılarını da giydirelim. Ondan sonra videoyu zaten kapatacağız. Şimdi bakın böyle. Pek şey yaptığım için olmayabildi. Şimdi bakın ben normalde şu kızı ilk yapmaya çalışıyorum. İlk bu kızı sevmiştim. Ama ondan sonra bu kediyi gördüm. Bu şimdi saçları birlikte aynı olduğu için böyle yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bay bay.